Günaydın. 25 Mayıs saat 7 falan, 7'ye geliyor. Geceyi Sarımsaklı Baraj Gölü'nde mescitte geçirdim. Burası Kadınlar Mescidi. Şuraya mat serdim. Eşyalarım orada. Bisiklet orada ters. Kadınlar Mescidi'nin altı ahşap. Üzerinde halı flex var. Erkekler bölümünde öyle bir şey yok. Erkekler bölümü sadece beton. Bundan buraya geldim. Şimdi toparlanıp dışarı çıkacağım. Bir de akşam yatmadan önce yatsı namazından sonra şöyle bir kapının üstüne ip bağladım. Kapının koluna. Kolu aşağı çekemeyecekleri şekilde öyle bir güvenlik önlemi aldım. Şimdi onu sökeceğim. Çıkacağım dışarıya. Evet, şimdi ön lastiğin infaz zamanı. Sen bana dün o kadar çile çektirdin ya, benimle inatlaştın ya. Senin kafanı kesmenin zamanı geldi. Şimdi alacağım senin ifadeni. Sen kiminle uğraştığını bilmiyorsun yavrum. Yeni lastik, hoş geldin. Eğer uslu bir çocuk olursan seninle iyi anlaşacağız. Yoksa halin o. O şimdi onun iyi hali. Lime lime edeceğim ben onu. Daha dur, bunlar senin iyi günlerin. Şimdi böyle lime lime doğrayacağım. Böyle paket lastiği olarak kullanacağım bundan sonra. Bisikletimiz, kahvaltı masamız, kaynayan suyumuz ve kahvemiz.
Saat 10'u çeyrek geçiyor. Sarımsaklı mesire alanını terk ediyorum. Biraz oyalandım. Lastikle uğraştık işte. Kahvaltı mahvaltı. Toparlanma, biraz da telaş yapmadım. Artık kendimi rolantiye aldım. Önce şurada bir 15-20 kilometre uzaktaki Bünyan'a uğrayacağım. Bünyan benim bu turda doğuya gideceğim en son nokta. Dün akşam Şafak abi aradı beni. Normalde biz Haziran 10'u gibi Zonguldak'ta buluşmak üzere sözleşmiştik. Şimdi dedi ki sen kendini 7'si 8'ine göre ayarla. Bu da ne demek oluyor? 2 gün, 3 gün sürem kısaldı demek. Mevcut rotamda bazı değişiklikler yapmak zorundayım bunun için. Bazı gir çıklar vardı, zigzaklar vardı. Kestirmeden yolu kısaltmam gerekiyor. Burası Kayseri-Sivas yolu. Şimdi dün geldiğim yaklaşık 5 kilometreye geri dönüp oradan Bünyan'a doğru devam edeceğim. Oh, Erciyes de ne güzel gözüküyor oradan. Karşıdan güzel gözüküyor da yanına gittik. Hiç o kadar güzel gözükmedi bana. Karşıdan bakıyorum böyle o düz ovadan. Ulan ne biçim dağ diyorsun. Ben onun bayağı bir yerine kadar tırmandım. Hiç de öyle sandığım gibi bir dağ gelmedi gözüme. Nedense. İnsanlar da böyle. Karşıdan bakıyorsun adam sanıyorsun. Yanına varıyorsun, tanıyorsun. Adam değilmiş. İşte böyle dostlar. Bugün ayın 25'i. Bir ayı devirdik yollarda. Ne maceralar geçirdik, ne maceralar. Kuşadası'ndan bir girdik. Hiç deniz görmeden Muğla'nın, Antalya'nın, Isparta'nın, Burdur'un dağlarını aşıp Konya'nın, Niğde'nin, Karaman'ın düz ovalarından Adana'nın dağlarına, oradan Aladağların eteklerinden, Çamardı'ndan Kayseri'ye geldik. Çıkıp gelirim seher avarayam, tanıyır bütün şehir avarayam. Çıkıp gelirim seher avarayam, tanıyır bütün şehir avarayam.
An itibariyle Bünyan'a da gelmiş bulunmaktayız. Bünyan benim bu turda doğuya doğru gideceğim en son nokta. Buradan sonra yönümü daha çok batıya ve kuzeye çevireceğim. Merhaba Bünyan, ben geldim. A101'den alışveriş yaptım. A101'in hemen yanında tavukçu Gökhan var. Akranmışız. Çay ısmarladı bana, biraz sohbet ettik. Şimdi yoluma devam ediyorum. Geldiğim yoldan değil, ona paralel ya da böyle biraz açılı bir şekilde, üçgen şekilde, üçgen çizecek şekilde bir yol gidiyor. Yolu biraz uzattık ama sıkıntı değil. Oradan Özvatan'a doğru gideceğim. Şimdi Kayseri-Sivas yoluna doğru ilerliyorum. Hemen sağ tarafta Tuzla Gölü var. Aynen böyle Büyük Tuzhisar'a doğru gidiyoruz. Hatta geldik bile yani. Burası öyle bir yer. Köy değil mi? Mahalle mi artık neyse. Yalnız rüzgar döndü burada. Tuzla Gölü'ne doğru geldiğim, yaklaştığım gibi. Arkadan esiyordu rüzgar. Şimdi karşıdan esmeye başladı. Yol şahane gidiyor.
İniş çünkü. Parkta bir mola verdim. Yemek yedim. Közlenmiş patlıcan vardı. Onu almıştım. Onu yedim. Bir de domatesli salata. Bir de pide vardı. Yanında da üstüne de suyu çektim mi mis. Karşıda bir 300-500 metre ileride Özvatan'a giden, ana yoldan gelip Özvatan'a giden ana yol var. Ben ara yol kullandım bir tane. Yaklaşık kaç? 6-7 kilometre, belki 8. Ama rüzgara karşı gittim. Çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Sanki arkadan biri tutuyormuş gibi geliyor. Hiç gitmedi. Bitmedi de yol. Şimdi biraz yolun da kalitesizliğinden, biraz da rüzgarın karşıdan esmesinden, ondan herhalde. Şimdi inşallah oradaki yol düzgündür. Rüzgarı da arkaya alırsam şahane olacak. Şimdi Özvatan yoluna çıktım. Ama rüzgar hep beni zorlayacak galiba bugün. Burada güzel bir çeşme var. Banklar var oturmaya. Şunları işaretleyeyim. Şimdi karşısı Tuzla Gölü. Hakkında hiçbir bilgim yok. Araştırıp şuraya kenara bir yere yazacağım. Şimdi rüzgara karşı yaklaşık 7-8 kilometre ilerlemem gerekiyor. Bu arada da hemen sağ yanımda Tuzla Gölü var. Tuzla Gölü'ne seyreyleyerek ağır ağır ite kaka rüzgara karşı ilerleyeceğim. Sonra 8 kilometrenin sonunda keskin bir dönüş yapıyorum orada. Bir boğazdan geçeceğim sanırım, Kızılırmak'ın geçtiği. Bir sürede Kızılırmak'la yarenlik edeceğim. Sonra yollarımı ayıracağım tabii onunla. Özvatan'a doğru çıkışa geçeceğim.
Şimdi burada bir viraj var. Bu keskin virajdan sonra Tuzla Gölü'nü arkamda bırakıp Kızılırmak'a merhaba diyeceğim. Özlemiştir beni eski dostum. Orman Genel Müdürlüğü niye buralarda çalışma yapmamış acaba? Çok merak ediyorum. Acayip erozyon olmuş. Ve rüzgara karşı gidecek olmak çok sıkıntı verici bir durum. Heyelan bölgesindeymişiz arkadaşlar. 6 kilometre.
Fena yerlerden geçiyoruz. Göremiyorum ama şöyle bir karşıya geçeyim. Kızılırmak'ı da görelim. Burada tersten gideceğim. Hem manzarası daha güzel hem de sağ tarafta heyelan tehlikesi var. Onun için tırsıyorum oraya gitmeye. Ters yoldan gideceğim. Şu anda 1150 metre falan o yükseklikteyiz. Kızılırmak'tan ayrıldık. Kızılırmak'ın ufak kollarından birinden ilerliyorum ama yukarı doğru tırmanış yapıyorum. 3-4 kilometre sonunda 1300 metreye çıkacağız. Orası da zaten Özvatan. Özvatan'a gelmeden 1 kilometre kadar önce güzel bir çeşme tuvaleti olan bir mescit buldum. Oraya aklıma yazdım. Şimdi haritada bir de Şelale Parkı diye bir park gördüm ben. Güneşin batmasına daha bir saat var. Oraya da bakacağım, keşfedeceğim. Orası güzelse orada kalırım. Olmazsa buraya dönerim. Bir kilometre problem değil yani. Bir gideyim bakayım şu Özvatan'ı bir gezeyim nasıl bir yermiş. Şelale Park dedikleri bir yer var. 500 metre kadar ileride. Ona bir bakacağım. Gözüm tutarsa orada takılacağım. Almazsa geri giderim.
Yine bir mescide attık kapağı.